Corki. Ben nasıl gireceğim bunlara? Abi al işte ya. Of.
Uy Victor. Nico. Uba Uba.
Beyler hiçbiri yok.
Rün de yanlış zaten ya.
Neydi? Leona, Varus, Twitch, Katarina veya Tahm Kench. Ananızı s**eyim.
Dediler baba çek.
Eray sana Discord şeyini atayım mı kanka?
Çek.
Bu manvaların şey update'leri falan ya upgrade'leri gelince şey yapıyor, bildirim geliyor.
Uğraşmam be kanka. Bir ara şey olursam söylerim, atarsın o zaman.
Queen Bee gelmiş.
Dediler Cırcıl çek. Çek. Cırcıllar yanmasa da. Yıldırı uçtum gece tırmanı. Aslında çok hasar vuran çar var mı lan? AP build sıkıntı mı olur? Neyse ya yap.
Meclilere göre.
Ben bayağıdır pot almıyorum lan oyunlarda.
Utku bu oyuna AP build saçma mı olur lan?
Kanka sen bilirsin de o ürünle olmaz ya o iş.
O zaman AD kasalım klasik.
Ha. Ya şeyini al işte. İlah sindireni al.
Biz neyiz Kayız?
Kara hasat girseydim iyi olurdu ya.
Eyvallah.
Eyvallah.
Yenilmez girer diye düşündüm. Yenilmez de de giderdi.
Oğlum bir ısırıyorsun var ya, yok oluyor adam. Ben geçen gün şeyde kastım. Urf'ta kastım. Adamlar var.
Öldü. Oğlum Urf'ta çok iyi ya. Tek atıyor lan harbi.
Hmm.
Koşup koşup vuruyor.
Oğlum bu ne oğlum?
Bir de çektiğin can da artıyor ya.
Aa keşke flash falan atsaydı amına koyayım. Flash'ın yok mu? Gerizekalı. Nico'ydu amına koyayım. Anında ikile... Yo. Ben sadece Q açmışım.
Evet. Benim için iyi oldu valla. İlk öldüreceğim.
Benim için ne yapardın?
Neyse fiddle mal amına koyayım.
<laughs>
Uyuyakalmışım lan.
Dur lan piç.
Lan ne taradın be?
Ananı sikeyim yeter.
Ananı s-
Restan yedik biz. Piece of shit.
Ay sikeyim amına koyayım. Bütün skill'ler bana mı tutar ya?
Biz bunlar niye girmiyoruz? Benim
Of!
giremiyoruz. Girdim.
Girdirtmiyor kanka adamlar.
Aha.
OP'ler. Ben Fiddlesticks haline mi gireyim? Ne istiyorsunuz anlamadım.
Yardım edemiyorum. Şuna vursana Eray. Helal. Bir tane daha vur.
Kanka.
Helal. O değilmiş.
Ben
<laughs> Oğlum tabii o değil.
<laughs> Ya amına koyayım adam şeyini aldı.
Hmm. İki patlama çok.
Hmm.
Şurada da yavşak. Mızrak atıyor.
Pırıltı.
Dikkat edin.
Oh my.
Ne yapıyor la bu?
Wow. Incredible.
Oy oy oy.
Incredible play.
Pırıltı yemin ederim çok seviyorum ya. Pırıltı gibi item gelmez bu oyuna bir daha.
Bas bakayım cif cif.
Mete eskiden Sokarca mı vardı? Bu oyunda bir şey vardı.
Evet.
Saldırı hızı veriyordu.
Sokarca, sokarca, sokarca.
Sokarca vardı.
Ha.
Hatta Nashor'un Mishor'un alt sistemi değil miydi?
Oy.
Yok, tam tersiydi galiba.
Ha işte kanka aynen onun Nashor'un dişinin alt itemiydi de. Üçlü kuvvetin de alt itemiydi.
Galiba evet. Dediler Jojo çek. Çek. İçkiller yanmazsa da. İnadına Jojo Jojo ben.
Ne diyor bu amına koyayım ya.
Ya bu ne kanka da yediğimiz dayağın haddi hesabı yok lavuklardan ya.
Bana bir onanızın. O.
Çizdi orospu çocuk.
Bir de gelişmesi gelmiş.
Upgrade yapmış bir piç.
Allah ya. İnadına Jojo Jojo ben.
Oy. Benim bunu almam lazım. Alamadım. 6 level olabilir miyim artık?
Hayır.
Olamam mı?
<clears throat> Gamsız oyun. Yok, gayretsiz oyuncu mu? Ya böyle ismini koyanlar aptal olduğunu düşünüyorum ben gerçekten.
Amsız oyuncu.
Ha, nickini oyuncu bulunanlar genelde gay.
Oy oy oy. Bana bak bana.
Ya da küçük çocuk ya. Ya da çok küçük kanka ya. Eray.
Beyler hanginize can basayım? Seri söyleyin.
Bence bana kanka.
<laughs> Verdiğim 10 can zaten amına koyayım.
Mete 0 işli.
<laughs> Niye bu kadar düşündün?
O benim ulti atmamı sağlar bu arada. Tabi zıplatan birisi <laughs> olsaydı.
Zıplatan kim var ya?
Yeter artık yeter. Aha yedim.
Zaten Mete'nin kendisi zıplatmıyor kesinlikle.
Oy oy oy. Oğlum zıplatmak için minyona girmesi lazım amına koyayım. Minyona gidemiyor ki.
Hı.
Girerim girerim rahat.
Rahat mı? Al o zaman şunu. 80 can. Al şunu al.
Just watch'un.
Bas şuna bas. Aa girdi.
Oğlum minyonları temizlemese EQ flash yapacağım ya.
Mete girersen ultim. Mete ultim atamadım ki amına koyayım. Anladım.
Oğlum bu ne? Manam bitmiş ki.
Of R bas.
Hiçbirine ulti atamadım amına koyayım. Hepsi tek yedi yani.
Beyler bok gibi girdi adam. Bir daha girmesin bu salak.
Evet evet.
Eray, Eray 3-14 stun yemesem R basıp ikimizi de kurtarırdım da kanka. 3-14 stun yediğim için. 3-14.
Nidalee bana girmiş kanka. Ben Nidalee ölmüş.
Adam bütün minyonları temizledi, EQ flash atamadım.
Ananı sikerim ama.
Koş Eray kalk. Tamam. Eray geliyorum.
Lan oğlum hadi. 5 kişi CC yaptım. Allah'ınız yok mu lan?
<laughs> Allah'ınız yok mu lan? Al Mete al devam.
Eray sen ER yaparsan iyi oluyor biliyorsun değil mi? E'yi
Yavaşlattım. Helal.
Evet.
Oo
ya birazcık az
Öldün öldün.
ölüyormuşum beyler.
Ölmedi. Güzel.
çalmasan iyiydi.
Kanka kilim yok ya. Üstümde kill yok.
Helal lan Mete.
Tamam, tamam.
Al. 80 can hak ettin.
Bunu dedikten sonra direkt killine baktım kanka ona göre muamele.
80 kilo.
<laughs> Salak.
<laughs> Öldük.
Beyler bu değilmiş.
Değil zaten.
<laughs> Bazen fake atıyorlar da bu adamda bence o zeka yok.
<laughs> Karı satın alın ama karı satınız varsa.
Kanka hızları yetse atar da.
Aa,
Hızı yetmiyor.
Hey bu adam ne ya? Can alayım bari.
bir dakika geleyim. Heh.
100 can Allah bereket.
İnadına cücül cücül ben.
<clears throat>
Mana sıfırlandı beyler ya.
Mana bitti ya, evet.
Mana bitti.
Yok mu mana şey veren? Yok.
Mana şeyi.
Manashi.
Bu herife söyleyin de bassın.
Yarrak zihin.
Dediler baba. <laughs> Bok gibi şarkı bir de. Oy ucundan tutmadı lan. 72 hasar vurdu adam. İbine.
İbine.
Beyler bir kişiye girelim. Kime gireyim?
Bir kişiye girelim mi ama?
Ve çalının önünde durdum. Adam bana mızrak atacağım diye gitti şeye attı amına koyayım. Ayıp oldu birazcık bilirsiniz. Ya orospu çocuğu çık artık oradan. Fare gibi saklanıyor.
Mete gir kanka.
Aa kanka.
Mete ultim yok.
Oğlum çıkamıyor muyuz lan zaten? Hiç gerek yok yani ultiye. <laughs> 3 kere E yarıda kesildi.
Ölmem, yaşarım, yaşamam.
Devam devam. Eray vur.
Yaşım var.
Eray korkanın çocuğu olmaz.
Yaşama lan.
Abi tek kişiymişim ben.
Enti kanka.
<laughs> Diyorum takım nereye gitti?
Kişiymişim ben de amına koyayım.
Takım yok oldu lan.
3 kere E'yi atarken yere sabitlendim.
Kanka
Çok iyiydi.
ben başta Eray'a inanmıyordum kanka. Sonra oyuna kendini kaptırınca harbi öyle oluyor. Takım nerede lan oluyor.
Kanka ya.
Ben başta bir insan bu kadar az oyun takip edemez diye düşünüyordum.
Çok AP hasarı yiyorum. Çok AP hasarı yiyorum. Bir an önce ruh gömleği.
Adamlar kulemizi içti amına koyayım. Daha kuleye vuramadık onu.
Nasıl vuralım oğlum?
Biz karşı kuleyi gördük mü lan?
Vuramadık ki gidip.
Ben bir kere gördüm kanka.
Milyonlar vurmuştur.
Ha yalan söyleme ya. Madem
Vallahi billahi.
Önündeymiş.
karşı kule var ben niye görmüyorum?
Kardeşim kulağının arkasını görebiliyor musun?
<laughs>
<laughs> Dediler Cöcül çek. Çek.
Bak kardeşim bizim vadinin bile bir kulesi varsa karşı vadinin niye olmasın?
Hafif dürtmek.
Oğlum vurmuşuz lan gene.
Vadiyaren.
Onu var ya Gökay vurmuştur. Başka çünkü Utku da vurmuş olabilir.
Yo ben gitmedim ki hiç.
Sus lan.
Ya beyler fight yapalım. Canım çok fightlamak istiyor. Allah kahretsin ya.
Bak. Fight'ları adamların daha güçlü var.
Utku bu arada ulti atmaman daha iyi.
Kanka bizim çok daha late ya.
Kanka evet. Evet Mete.
Oy.
Ben ona dikkat etmeye çalışıyorum oynarken de
Adam kucaktan kucağa ya.
hem atınca sövüyorlar hem atmayınca sövüyorlar. Bir de Kindred orman çarı ya kanka çok sövüyor.
Yok kanka atma. Atma. Sen direkt atma.
Ben kendimi korumaya
Ya
Ne oluyor?
oynuyorum.
Ben bunu adama ulti at. Oyna Mete. Al Mete. Ya Mete.
anca Mete, anca Mete. Götümüzden kan aldı adam.
Gelsene. Ananı sikeyim adam şey ultiyle geldi.
Ağzına sıçayım. Gerizekalı niye dibime giriyor?
Ne bileyim gerizekalı zaten buradan nereye kaçabilirsin ki en fazla?
Haydi Utku lan ya.
Ulti sesi geldi mal.
Lan
Adamı ulti atacaktım. Flash attım bir de kafama ya.
<laughs>
Lan mal adam geldikten sonra attım zaten flash'ı. Nereye kaçacaksın ki zaten en fazla?
Lan oğlum kanka menzilinden çıkmıştım menzilinden.
Yanımdaydın. Ya siktir git buradan çıkmıştın amına koyayım. Ben buradayım sen baksana.
Aptal Kürt.
Beyler, ve oyun kaydı duruyor.
Ben burada öldüm sen burada öldün amına koyayım.
Açar bakarız ya. Çok şey yapmayın.
Salağa bak. Menzilden çıkmış.
Flash'ım vardı. Ne bileyim kafama flash atacağım. Bir flash'lık menzil vardı. Ucube maymun.
Gerizekalı adam geldikten sonra flash attım diyorum. Hala neyini anlamakta zorluk çekiyorsun amına siktiğimin.
Lan adam ultiyi açıyor geliyor zaten.
Sus lan sus piç.
Adam geldikten sonra
<laughs>
Aa.
flash attım ne demek Gökay? Adam geldikten önce atsan ne olur sonra atsan ne olur? Ultisini kafama getirdin ya.
Adam ultiyle gelmiş. Bilmiyordum ki ultiyi kafama indirdi.
Lan ulti sesi geldi ya.
Yoksa kurtuluyordum zaten.
Ulti sesi geldi ya, sağır mısın oğlum?
Sağırım amını siktiğim. Oyun sesi çok mu açık sanki? FPS oyunu mu?
Oha ne oldu bana? Beyler bana ne olduğunu gören var mı?
Ana ben de yok olmuşum.
ADC'sin oğlum ne oldu? O adam var ya kafamıza gelecek şimdi ha.
Paket var hem de.
Ya paket W atacak bir tane vurmuyor amına koyayım ağlama ya.
Yakıyor kanka ya.
Alevi.
AP kasmış ama.
Annem bana.
Kankalar bir vurmayın can çalın.
Ay amına.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım senin. Lan bir oğlum bir can çekeydim. Ben de can çekiyorum ya kanka.
Vay ben de çekemedim kanka biliyorsun.
Çek. Gel. Bu çocuğu yine kaçtı ne yaptı etti ya.
Amına koyayım. Bu ne yapıyor?
Oğlum bu ne yapıyor ya?
Bu ne yapıyor? Ne yapıyor? Zhonya basamamış.
Eray onun bir şeyi var Q atabiliyorsun da adam şey R'den çıkmadan.
Öldüm ki, öldüm ki.
R var. Ama stun'lı geldi.
Ananı sikeyim. Eray duymadı mı siz?
Duydum bu arada.
Ulti basamadım. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Kim korkuttu beni amına?
Bu arada bu adamın yaptığı R oyunu daha zekice lan. Biz R'yi orada açıyoruz amına.
Kanka ben de R'yi erken açıyorum da bu adam tam vaktini tutturuyor. Patlaması da anına getiriyor.
Ha.
Sesi geliyor mu?
Ben şey ben yine de gösteremedim ya yeterli refleksi. Adam gibi oyna bro.
Bro.
Oğlum ben bir tane yük alamadım.
Okuttum bro.
Ya ananı satayım.
Nidalee.
Ya girmeyeceğim kanka. Bir takımı followlayacağını bilsem.
Gelir gelmez öldü zaten Fiddle amına koyayım. Ulti atamıyor ki.
Beyler niye aram girdik ya?
Bende saldırı hızı yokmuş ya.
Aram beni böyle kanser ediyor işte. Niye aram girdik ya?
Ara ara. Sus lan sus.
Lan ne yavaşım oğlum ben? Yarı can değil mi bu adam? Niye hız alamıyorum?
Ananı.
W bas Eray. Yok mu?
Var kanka da korkuyorum.
Ne patladı ya.
<laughs>
Hı? W en yakındaki adama kan kokusu veriyor.
Kanka adamın canı yarım ya zaten. Saçmalık orada. Bir vurmasana bir tanesini bırak.
Bu ne hızlı standdan çıkış şeklidir ya.
Ya bana niye ulti attı bu adam?
Oraya bir şey yapamam.
Kanka çok tilt oldum. Acayip tilt oldum ya.
Güzel.
Amına koyayım ya. Aldı.
Aha amına koyayım. Vur vur vur, aldık gibi orayı.
Of.
Aldık aldık vur. Vur Utku. Vur kuleyi de alırsın.
Sonunda ya.
Amına koyayım.
Abi şaka mısın?
Abi ben de durdum Allah'ım.
Oo adam çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor piç.
Gökay kanka.
Hı.
İbini aynı benim gibi oynuyor ya. <laughs>
Ver bir tane. Ultin de var.
Ananı sikeyim, W'ye verdim.
Basamadım işte kanka, basamadım.
Basamadım mı?
Kanser oldum kanka, Allah'ıma kanser oldum.
Sese bakalım.
Beyler ben o adamdan çok sağlam bir intikam alacağım ama inşallah beni de outplay etmez.
Adam çok iyi oynuyor bence.
Beni
Beni outplay etmezse ağzına sıçtım o adamın kanka ben. Ama outplay etmemesi lazım.
at etmedi ya, beni kanser etti.
Şurada bir tane sinek var. Acayip kafamı karıştırıyor ya.
Kanka sineklik takım beyler.
Ah be.
Kanka bu sinekliğin arasından bile daha küçük bir sinek.
Adam double atar diye fake yememek için bekledim.
Oğlum
Adam double atmadı. Ben de ulti atamadım.
kanka dediğim gibi likit sineklere kesin çok iyi.
Bak ulti at.
Kanka bizde tel var, bir de ben cam açık uyumuyorum da.
Amına koyayım. Stun yedim.
Cam açık unutmayayım.
Ne oldu? Kar topu çıktı bir şekilde.
Ya
Ananı satarım seni.
Beyler.
bak işte.
Hah.
Ah be Utku. Ah be Utku.
Kanka iki kişi kaybediyorduk. Gene kaybettik ama bak ananı sikeyim.
Kanka bitirdin beni ya.
Gene iki kişi aldık. Hop.
Ultim bekleyeceğim.
Vur. Vur.
Vur vur vur.
Eray.
Vur amına koyayım vur.
Çok güzel.
Ben bir şey yapamam da sen yap.
Isır.
Vur.
Ona da vur.
Kanka stun yedim.
Vuramaz. Vuramazsın kaç.
Tamam kaç kaç kaç.
Vuramazsın kaç. Ya ben kendimi öldürtmemeye oynuyorum şu anda. Eray onu kesemeyebilirsin. Kesti valla. OP lan Warwick. Amına koyayım ondan niye hasar yedim?
Dışarı ulti at kanka.
Bana bitti ya.
Mana bitti ya. <laughs> Bitmese atacak mıyım diyorum.
Bum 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 mana bitti.
<laughs> Ya ultim yoktu kanka. Mananın bitmesine üzüldüm.
<laughs>
Abi oyunu yakınlaştırdım bu arada. Böyle o Fightman var ya. Warwick'in götünde oynadım. <laughs> Dur.
Mana bitti ya. Neyse Word oldu beyler, 4'e 5 takas. Tabi adamlar 31'e 21 ama.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
Yine kuleye vuramadık mı amına koyayım ya.
Ah be, bir yakınlaşma be.
Beyler hesaplarıma göre iki fight'ta böyle
Beyler.
Eray kanka kusura bakma da sen harbi tanıdığım en aptal adamsın ya.
yaptıysak biz bir
Sen
12 fight'a kuleyi alıyoruz.
Kanka
niye aynı mouse'tan alıyorsun?
Güçlüyüm bu arada.
aynı mouse'dan değil kanka.
Yaşarsam yaşatırım.
Bir üst modelini aldım. <laughs> Hata kronikmiş meğersem. Ne bileyim oğlum. Dediler Jojo çek.
<laughs> Şaka maka ben de Pusat V3 kullanıyordum. V8 aldım.
Amına koyayım. Niye bizden habersiz giriyor bu?
Ya kanka.
Siktir et.
Yani bu öldü ki bu.
Buyurun.
Bu ne kanka?
Al.
Bakalım.
Bunları W.
Ne haber paşa?
Camın kapalı kalsın.
Vahşi Hydra alınır mı ya?
Seni demedim zaten.
Paşa?
Yoksa Haşmetli mi alayım?
He, yanlış dedi.
Ha.
Bu adamın salak olduğu başta belliydi zaten amına koyayım.
Zeynep'e ceryanda kalma, seni kapına çekerim
Evet.
Beyler gireyim mi?
paşa dedi.
Bekle.
Yuh. Dur lan.
Lan. Biraz milyonlar gelsin. Ay ananın ama. Milyonlar gelmesin.
Can çekmem lazım. Oh.
Evet.
Menzillerin güzelliğine bak ya. Allah'ım ya Rabbim.
Bir dakika ya.
Mete kanka bir outplay patlattın sen buraya ve benim tab menüsü bug'a girdi şu an. Benim skill menüsü de bug'a girdi beyler.
Al Metecan. Ya ananın amıymış. Gelme.
Allah. Çok iyisin.
Ay!
Mete yaklaşamıyorum.
Mete. Ah Mete ultim.
Ah be aha!
Aa ulti atayım kendim.
Kurtuluş.
Tamam.
Vur vur vur. Ananı sikeyim. Çiziğin üstüne yürüdüm ya.
Word mu oldu? Vallaha word oldu.
Hadi Eray.
Mete için ölmek word'müş beyler.
Lan Eray arkada adam var amına koyayım. Mete'yi niye aldı?
O adam seni sikemez.
Neyse Mete aldı aldı.
İyi.
Helal.
Mete aldı kanka.
Oh.
Lan adama
Hadi.
Eray Q'ya basılı tut arkasına geç.
skill atamadım.
Helal.
Hah, o da olur.
Beyler vallahi mükemmel oynadık ya.
Ha Mete ne mükemmel oynaması. Mükemmel sen oynadın anasını satayım.
Mükemmel oynayamadık bu arada amına koyayım. Yine zonladı beni ya.
Oğlum ben yaşadım o yüzden mükemmel oynadık.
Bu herif güzel oynuyor.
Neye bastım ben gene?
Metem de ne yapsın beni övüyor. Kıyamam sana. <chuckles>
Nem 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 nem.
Bu herif base'de bekliyor. Orospu çocuğu. Fight'ta siktim arkada.
Beyler ben niye bunu aldım? Ölmem lazım benim ya. Anım ya. Ben öleceğim kanka. İnşallah adama gitmem ama.
Oğlum bu herif kritik pozisyonlarda iyi. Geri kalan her pozisyon Falcao ibne.
Nam nam nam.
Yatıyor arkada.
Hadi öleyim.
Hadi kanka ne olur öyle artık.
Aha şükür bir de Niko'yu.
Eray kanka oyunu satacaksın biraz daha geç ölürsen.
Utku kanka Haşmetli Hydra, mahvolmuş kralın kılıcı falan tarzı mı gideyim?
Falan filan dersin.
Bence öyle git kanka. Haşmetli Hydra gayet de yakışır yani.
Şey mi alsam can çalma şeyi?
Aa.
Vahşi Hydra mı alsam?
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Adam Luden çalıyor kafana amına.
Ben Haşmetli daha OP Warwick'te.
Eray acil gelmen lazım buraya amına koyayım.
Tamam. Ne yapayım kanka, ne yapayım?
Bu herif AFK bıraktı orospu çocuğu.
Nasıl hızlı geleyim? Ne diyor adam, bir şey mi?
Saat kulesi hızlandırıcısı hazır beyler.
Ya ananın amıymış.
Annen de hadi söyle. <laughs> Hangi aptal kit yazdı onu lan?
Kanka adam kes oyna yazdı bana. <chuckles>
<laughs>
Ya benim Discord bug'a sokuyor beyler oyunu ya.
Bu arada benim
Ya
Beyler benim de ölmem
kime ulti atmam
o adam burada
lazım.
lazım hala bilmiyorum.
yemin ederim fight'ta herhangi bir işe yaramıyor.
Eray'a atarım galiba.
Ekstradan benim iki kill'imi çaldı.
Kanka bir saniye durun. Şu an
Eray canı çok azalırsa sana atarım. Olmazsa da kendime.
Hadi beyler beyler. La adam lazım buraya.
Nereye gitti amına koyayım.
geldim geldim kanka ya. İtem seçiyorum yarım saat. Helal geliyorum.
Mete ulti niye atmadın?
Aa! Ulti vardı doğru.
Canı çok azalırsa ulti at. Yarram.
Oha ben hiç can çekemedim bu arada.
Ben kendime niye ulti attım amına koyayım? Eray'a bak.
Aa benim ultim yokmuş. Harika.
Abi 5,5 saniye stun yedim.
Yok kanka benim vurmama izin vermiyorlar anladım.
Kanka bu adamlar ağır yere mi almış acaba ya?
GG.
Bana da bir...
Gökay bu arada orada ulti atamadım. İlk fırsatta kaçmak zorunda kaldım.
Oğlum ben ne yapacağım?
Kanka üçünü de kaldırmıştın. Ulti atsaydın belki kazanırdık.
Atamadım işte. Sıkıntı orada.
Lan bitirmeyin lan.
<laughs>
Ah be.
Fiddle yüzünden verdim.
Adam gibi.